Çocuklar merhaba. Bugün sizinle en son okulda kaldığımız canlı alemlerinin sınıflandırılması konusunda bitkiler aleminde devam edeceğiz bu videoda. Bitkiler alemini oluşturan üyelerin hepsinin bir defa çocuklar çok hücreli olduğunu bileceğiz. Hepsinin ökaryot hücre yapısında olduğunu bileceğiz. Hepsinin kloroplast organeli taşıdığını bileceğiz. Hücre çeperlerinin bulunduğunu bileceğiz ve hücre çeperlerini oluşturan maddenin selüloz olduğunu bileceğiz. Selüloz biliyorsunuz bir polisakkaritti. Bitki hücrelerinde depo polisakkarit olarak nişasta olduğunu bileceğiz çocuklar. Bir polisakkaritimiz daha vardı, glikojen, ama hiçbir bitki hücresinde glikojen depo polisakkarit olarak kullanılmıyordu. Bitkiler aleminin üyeleri aktif olarak hareket etmiyorlar. Yani yer değiştirmiyorlar. Biz buna yer değiştirme hareketi diyorduk biliyorsunuz. Bunu yapmıyorlar ve sinir sistemleri yok çocuklar. Bitkilerde büyüme hayatın sonuna kadar devam ediyor. Yani mesela insanlarda 20 yaşına, 25 yaşına kadar büyüme devam ediyor ama bitkilerde hayatın sonuna kadar devam eden büyüme olayı var. Bitkiler fotosentez yaparlar. Fotosentezin yanında solunum da yaparlar. Ancak fotosentez hızı solunum hızından daha fazla olduğu için atmosfere oksijen verirler ve bu yüzden de havanın temizlenmesinde etkililer. Şimdi arkadaşlar bitkiler alemini gruplandırmaya başladığımızda tohumsuz bitkiler ve tohumlu bitkiler olarak gruplandırıyoruz. Tohumsuzsa eğer bir bitkide tohum yoksa bunda çiçek de olmadığını unutmayacağız. Yani aynı zamanda çiçeksiz bitkiler diyeceğiz. Tohumsuz bitkileri ikiye ayırıyoruz çocuklar. Damarsız tohumsuz bitkiler ve damarlı tohumlu bitkiler. Nedir damar? Damar iletim demetidir.
Hani o ksilem, flem diye 12. sınıf konularından bitki dokularında öğrendiğimiz iletim demetleridir. Damarsız, tohumsuz bitkilerin en çok karşınıza çıkacak olanı karayosunudur. Duymuş olmanızı istiyorum. Damarlı tohumsuz bitkilerin en çok karşınıza çıkacak olanı eğrelti otudur. İster damarsız, ister damarlı olsun, tohumsuz bitkilerin çiçekleri olmadığı için bunların hepsi metagenez ile ürerler. Metagenezi ilerleyen kısımlarda anlatacağım. Yani döl almaşı ile evet ürerler. Tohumlu bitkileri ise arkadaşlar bir defa bunların hepsi damarlıdır. Hepsinde iletim demeti vardır. Tohum varsa o halde çiçek de vardır. İşte bu tohumlarının durumuna göre açık tohumlu ya da kapalı tohumlu bitkiler olarak ayrılırlar. Eğer tohumun etrafında tohumu tamamen örten bir meyve yoksa biz bunlara açık tohumlular diyoruz. Karaçam, yani çam ağaçları gördüğümüz en tipik açık tohumlu bitkiler. Kapalı tohumluları ise çeneklerinin sayısına göre tek çenekliler ve çift çenekliler olarak ayırıyoruz. Tek çeneklilere örnek buğdayı verebiliriz. Mısırı verebiliriz. Bunları daha detaylı olarak göreceğiz. Çift çeneklileri örnek olarak fasulye verebiliriz. Mesela şeftali verebiliriz. Evet. Şimdi bitkiler alemini bu şekilde gruplandırdıktan sonra biz sizinle önce tohumsuz damarsız bitkileri göreceğiz. Daha sonra tohumsuz damarlı bitkileri göreceğiz. Öncelikle tohumsuz damarsız bitkilerle devam edelim. Evet. Evet, bakıyoruz. Diyoruz ki tohumsuz Damarsız bitkiler. Şimdi isminden de anlıyoruz bir defa. Bunlarda damar dediğimiz iletim demetleri yok. Zaten tohumsuzlar, tohum yoksa çiçek de yok. Tohum da yok. Ve bunların gerçek kökleri de yok. Bunun yerine toprağa tutunmalarını sağlayan rizoid denen uzantıları var. Tohumsuz, damarsız bitkiler arkadaşlar en ilkel bitki türü, bitki grubu. Zaten ister damarsız ister damarlı olsun tohumsuzların hepsinde metagenezle üremenin görüldüğünü, yani döl almaşının olduğunu söylemiştik. Metagenez dediğimiz olayda hem eşeğli hem eşeysiz üreme var. Yani bitki hayatının bir döneminde eşeyli olarak ürüyor, bir döneminde eşeysiz olarak ürüyor. Bu iki üreme biçimi birbirini daima takip ediyor. Biz buna döl almaşı diyoruz. Eğer bir bitki haploid ya da monoploid durumdaysa, yani N kromozomlu ise bu bitki mitoz bölünme geçirerek spor oluşturur. Oluşan sporlar da o halde N kromozomludur. Ama bitki eğer monoploid değil de diploid yapıdaysa, yani 2N kromozomluysa o halde sporları oluşturmak için mayoz bölünme geçirecektir ki N kromozomlu sporlar oluşsun. İşte tohumsuz, damarsız bitkilerde monoploid evre diploid evreye göre daha uzundur. Evet, bunu bilmemiz gerekiyor. Yani bitki diploid ise sporları mayozla oluşturuyor. Bitki monoploid ise sporları mitozla oluşturuyor. Monoploid ya da haploid aynı şey arkadaşlar. Bu da nedir demeyin. Tohumsuz damarsız bitkiler küçük ve otsu bitkiler. Karayosununu en meşhur olanlarından karayosununu söylemiştim size. Yine boynuz otu, kitaplarda hep bu üç isim geçer ve ciğer otları bildiğimiz damarsız tohumsuz bitkilerden, bunlardan en çok kara yosunuyla ne yapıyoruz? Karşılaşıyoruz. Geldik Tohumsuz damarlı olanlara. Evet. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Tohumsuz damarlı bitkilere bakıyoruz. Evet, o halde bunların tohumsuz damarsız bitkilerden en önemli farkı nelerinin olması? Damarlarının olması. Güzel. Damar var. Peki. Çiçek bunlarda da yok. Tohum bunlarda da yok. Ancak gerçek kök, gövde ve yaprakları var. O halde bu iki fark, damarlarının bulunması, gerçek kök, gövde ve yapraklarının bulunması, damarlı tohumsuz bitkileri damarsız tohumsuz bitkilerden ayıran en önemli fark. Yine bunda da metagenez görüldüğünü en baştan söylemiştim size. Ancak metagenezde, damarlı tohumsuz bitkilerin metagenezinde diploid evre daha uzun haploid evreye göre. Evet. Daha uzun. Bunu da bileceğiz. Kibrit otu karşımıza çıkan tohumsuz damarlı bitkiler, at kuyrukları ve eğrelti otumuz bizim yine en çok karşımıza çıkan bitkilerimiz. Eğrelti otlarını bilirsiniz belki. Şöyle şekilleri vardır. Aşk merdiveni diye geçer. Böyle evlerde, saksılarda yetiştirilir. Yapraklarının altını çevirdiğimizde şöyle kahverengi kahverengi lekeler görürüz. Bunlar aslında spor keseleridir. Ve spor keselerinin içerisinde oluşturulur sporlar. Damarlı tohumsuz bitkilerde toprak altı gövde vardır. Rizom.
Evet. Toprak altı gövdeler rizom olarak adlandırılır ve damarlı tohumsuz bitkilerde bulunur. Azıcık burada metagenezden bahsetmek istiyorum. Bir eğrelti otunun hayat döngüsüne bakarsak arkadaşlar, bu bizim bildiğimiz büyük, işte yaprakları genişçe olan eğrelti otu. Spor keselerinden bahsetmiştim. Burada spor keselerinin içerisinde sporlar oluşturulur. Sporların oluşturulduğu bitki sporofit bitkidir. Ve sporofit bitki daima diploiddir. Yani 2N kromozomludur. O halde bu bitki sporları oluştururken hangi çeşit hücre bölünmesini geçirecek? Sporlar N kromozomlu olduğuna göre mayoz hücre bölünmesi geçirmek durumunda. Sporlar uygun olan şartlarda çimlenirler, mitoz bölünmeler geçirirler ve yeni bir bitkiyi oluştururlar. Bu bitki eğrelti otunun görüntüsünden çok daha farklıdır, daha küçüktür ve bu bitkinin ismi gametofit bitkidir. Çünkü gametofit bitki gametleri oluşturacak olan bitkidir. Yani gametofit bitkide hem yumurta hücreleri hem de sperm hücreleri oluşturulacaktır. Gametofit bitki N kromozomlu olduğuna göre yumurta hücreleri de sperm hücreleri de mitoz hücre bölünmesiyle oluşturulur gametofitte. Ve bu üreme hücreleri döllenme ile birleşerek neyi oluşturur? Zigotu oluşturur. Zigot 2N kromozomludur. Zigot uygun şartlarda peş peşe çok sayıda mitoz bölünme geçirerek sporofit bitkiyi oluşturur. İşte bakınız, sporlardan gametofit bitkinin oluşması eşeysiz üremedir. Gametofitte üretilen gametlerin yani eşey hücrelerinin döllenme ile sporofit bitkiyi oluşturması ise eşeyli üremedir. İşte eşeysiz ve eşeyli üreme birbirine takip etmiştir. Bu şekildeki üreme biçimi metagenez yani döl almaşı olarak adlandırılır ve döl almaşı ister damarlı olsun ister damarsız olsun tüm tohumsuz bitkilerde görülür.
Bu videoda dersimiz burada bitiyor. Bir dahaki videoda arkadaşlar damar tohumlu bitkileri anlatacağım size. İyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.